Yağmur yağıyordu. Topy evde oturmaktan sıkılmıştı. Pencereden dışarı baktı. Ufukta güneş parlıyordu. Gökyüzünde rengarenk bir gökkuşağı vardı. Topy çok heyecanlandı. Hemen koştu, fotoğraf makinesini aldı. Gökkuşağının fotoğrafını çekmeliydi. Makinesini kaptığı gibi bahçeye çıktı. Ama koyu bulutlar çoğalıp güneşi kapatmıştı. Gökkuşağı da artık gözükmüyordu. Topy endişelendi. Gökkuşağı nereye gitmiş olabilir? Yoksa koyu bulutlar mı kaçırdı onu? Topy karar verdi. Gökkuşağını bulmalıyım dedi. Yola çıktı. İleride bir ayçiçeği tarlası vardı. Topy ne zaman bir ayçiçeği görse çiçek hep güneşe bakardı. Ama bu kez hepsinin boynu büküktü. Gökkuşağı gitti diye üzülmüş olabilirler miydi? Topy bir ayçiçeğine yaklaştı. Ayçiçeği, ayçiçeği, gökkuşağını gördün mü? Ayçiçeği başını yavaşça kaldırdı. Evet, az önce buradaydı. Topy merakla sordu. Peki nereye gitti biliyor musun? Ayçiçeği cevap verdi. Güneş gidince o da gitti. Belki de güneşle beraber gitmiştir. Topy gökyüzüne baktı. Gri bulutlar tüm göğü kaplamıştı. Güneşi nasıl bulacağız dedi. Ayçiçeği gülümsedi. Güneşi bulmak kolay. Arkasındaki ayçiçeklerine döndü. Arkadaşlar, sihir zamanı. Hadi güneşi bulalım. Tüm ayçiçekleri aynı anda başlarını gökyüzüne kaldırdı. Yapraklarıyla daire şeklini çizerek ve hep bir ağızdan bağırdılar. Hokus pokus, heliotrop güneş dediler. Ayçiçekleri büyülenmiş gibi aynı yöne bakmaya başladı. Bulutlar aralandı. Ayçiçeklerin baktığı yönde güneş ortaya çıktı. Ayçiçeği güneşe bakarken fısıldadı. Gökkuşağı hep güneşin karşısında olur. Topy teşekkür etti ama ayçiçeği onu duymuyordu. Hayranlık içinde güneşi izliyordu. Topy gökyüzüne baka baka yürümeye devam etti. Ama gökkuşağını bulamıyordu. Tam o sırada bir ses duydu. Hey, dikkat et, üstüme basacaksın. Seslenen minik tırtıldı. Topy eğildi. Özür dilerim. Gökkuşağını gördün mü? Onu arıyorum. Tırtıl başını salladı. Hayır, ama istersen uçup yukarıdan bakarım. Topy şaşırdı. Ama senin kanatların yok ki. Tırtıl gururla. Minik bir sihirle olur dedi. Bu gücü bana Doğana verdi. Ben küçük bir sihirbazım. Sonra ciddi bir sesle büyüsünü yaptı. Hokus pokus, metamorfoz, değiş dedi. Tırtılın çevresini ışıl ışıl bir koza kapladı. Koza açıldı ve içinden harika bir kelebek çıktı. Topy kelebeğe şaşkın şaşkın bakıyordu. Kelebek Topy'ye, beni bekle dedi ve havalandı.
Kelebek gökyüzünü taradı ama gökkuşağını bulamadı. Tam yere dönerken rüzgar esti. Kelebeği havada savurdu. Topy peşinden koştu onu kurtarmak için ama yetişemedi. Kelebek tam bir ağaca çarpacakken ağacın olduğu taraftan hoks poks iplikler diye bir ses yükseldi. Bir örümcek karnından incecik iplik çıkardı ve bacaklarının yardımıyla bir ağ örerek kelebeği kurtardı. Kelebek ağdan inerken gökkuşağını bulamadım dedi üzgünce. Örümcek az önce buradaydı. Biraz erken gelseydiniz görürdünüz dedi. Tam o sırada gökyüzünde bir şimşek çaktı. Elektro diye bir ses etrafta yankılandı. Kelebek korktu. Eyvah, bulutlar elektro büyüsü yapıyor. Şimşek kuşları gökyüzünde, saklanalım. Yağmur başladı, gök gürledi, örümcek bağırdı. Çabuk çabuk şu ağacın altına. Ama cümlesini tamamlayamadı. Bir yıldırım kuşu yakındaki ağaca kondu. Kocaman bir gürültüyle dallar yere düştü. Kelebek korkuyla olmaz olmaz dedi. Ağacın altı tehlikeli. Yıldırım kuşları yüksek yerlere iner. Topy yerde büyük bir yaprak buldu. Üçü birlikte yaprağın altına saklandı. Bir süre sonra bulutlar elektro büyüsünü durdurdu. Yağmur hafifledi. Uzaklardan güneş tekrar göründü. Topy çevresini dinledi. Yağmur taneleri yere düşünce şakır şakır ses çıkarıyordu. Ama bu kez sanki başka bir ses daha vardı. Topy arkadaşlarına baktı. Duydunuz mu? Sanki havada hokus pokus prizma diye bir ses var. Kelebek ve örümcek de duymuştu. Birbirlerine baktılar. Örümcek heyecanla, evet, evet bu yağmurun büyüsü. Ne zaman böyle bir ses çıkarırsa gökkuşağı gelir dedi. Ve çok sevindiler. Hep birlikte gökyüzüne baktılar. İşte gökkuşağı oradaydı. Güneş ışınları yağmur tanelerine çarpıyor, beyaz ışık yedi renge ayrılıyor ve gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı oluşuyordu. Gökkuşağı güneş ve yağmurun ortak büyüsüydü. Topy fotoğraf makinesini çıkardı. Gökkuşağının altında arkadaşların fotoğrafını çekti. Dönüş yolunda düşündü. Doğa ana herkese büyülü bir güç vermiş. Acaba benimki ne? Bir an durdu. Sonra gülümsedi. Buldum dedi. Hoks poks kırmızı top yuvarlan. Ve Topy yuvarlana yuvarlana evine gitti.